Merhaba, Alfa Teknik Kombi Servisi olarak bu videomuzda ECA marka kombilerde sıkça görülen F05 arıza kodunun ne anlama geldiğini ve bu sorunun nasıl çözülebileceğini detaylı şekilde anlatacağız. ECA kombilerde karşımıza çıkan F05 arıza kodu, cihazın fan motorunda bir sorun olduğunu belirtir. Fan motoru, kombi çalışmaya başladığında içerideki yanma sonucunda oluşan atık gazları dışarı atmakla görevlidir. Bu parça düzgün çalışmazsa, kombi güvenlik sebebiyle kendini kilitler ve çalışmayı durdurur. 05 arızasının başlıca nedenleri şunlardır: fan motorunun arızalanması veya dönmemesi. Fan motoruna giden kablolarda kopukluk ya da gevşeme. Elektronik kartın fanı algılayamaması veya sinyal iletmemesi. Hava akışında tıkanıklık ya da baca bağlantısında problem. Nadir durumlarda, kart arızası veya sensör problemleri. Bu arıza kodu genellikle cihazın ateşleme yapmaması, çalışmaması veya birkaç saniye çalıştıktan sonra hata vermesi gibi belirtilerle kendini gösterir. Kullanıcı olarak kombiye müdahale etmeniz önerilmez. Kombiyi kapatıp fişini çekerek birkaç dakika sonra yeniden çalıştırmayı deneyebilirsiniz. Ancak bu yalnızca geçici bir çözüm olabilir. Sorunun tekrarlaması durumunda, cihazın iç aksamına uzman bir teknisyen tarafından müdahale edilmesi gerekir. Biz Alfa Teknik Kombi Servisi olarak, ECA kombi kullanıcılarına garantili, hızlı ve güvenli teknik destek sunuyoruz. Uzman ekibimizle, fan motoru değişimi, kart tamiri ya da bağlantı kontrolleri gibi tüm işlemleri yerinde ve profesyonelce gerçekleştiriyoruz. Onay işareti düğmesi eğer ECA kombiniz F05 arızası veriyorsa, hiç vakit kaybetmeden bize ulaşın. Kombinizi ilk günkü performansına kavuşturalım. Alfa Teknik İstanbul'un her noktasında, güvenilir kombi servisiniz.